Merhaba Yuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nizi Lock'tan Nizi League App 2 izleyeceğiz. Birinci bölüm çok eğlenceliydi. Dilerseniz direkt buna geçelim izleyelim. Daha fazla Nizi hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Bu arada bu şekilde de isimlerini, ismin, isimlerini ezberlerim diye düşünüyorum. O yüzden benim için iyi bir şey yani bu.

sesi falan da bayağı güzeldi. Allah, bu çok sıkıntı. <gülüyor> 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 okay.

Ah. Ah. <laughs> Çok eğleniyor ya. Tatlısına bak. Allah'ım. Yoruldun lan. Helal. <gülüyor> <gülüyor> yani <gülüyor> Yani <gülüyor> panlarını ya. yemedik ya. Ay 生かし Bütün ortalamayı düşürdü kızlar yemin ediyorum. 잘했어잘했어어떻나있 nice. Sonra sıkmamak için böyle bazı yerlere geçmeler hoş bu arada. Bom yüksek olacak herhalde. Oha. Şuş <laughs> lan. <laughs> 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 Bu puan toplanır lan lan. Yeah. Woo! Good shot, bak Get him,

あんなんああああああああああああああああああああああああああああああああああっああああああああああああああああある。さ、ああさあああああああンああああああああああああああああああああああ

Aa, oh. çok çekim ki bu. İzleyici mi evet. bunlar? Evet.

早すぎて死ぬかと思う <laughs> なんかミーが手汗かいてきたんで全然たね <laughs> 紫青赤とかわかりてた多分赤は何色でしたか絶対それ<ー>赤は紫そうだね絶対わかんないわいいやばい自信ない 難しいな。これは無理だな。難しいわ。え、全然覚えてない。え、どうだろ。楽赤。左から赤。紫。ハモンド掛け組だ。絶対わかんない。聞けないでね。頑張ってね。頑張ってな。頑張れ。頑張って。結構難しいからな。 なんか言おうとしてんけど何やったか忘れた。<laughs> ごめん。血が乗るわけでもないけどもさっきから鳥肌止まらないけど。みーも。い止まらへん。<え>本当に。片手よ。はいじゃあ行ってきます。頑張りまーすね。け。おえなんか静かに言ってる。頑張れ頑張れ。頑張るぐらい言うよ。 He's going <laughs> <laughs> <Ağlayamadı vallahi. laughs> <laughs> らくらくに考えたよね。いやー。<laughs> せっかりよ。え、赤か青、赤か青。で覚えてんな。でも覚えてるね。なんでこんな覚えられるの?。緑、赤、オレンジ。紫。

あ読めたと思った瞬間あのこのあそうなんだあこれは本当これ記憶飛ぶんだ、うん、私一回目衝撃がすごすぎてそこの、ね、もうすごい全部消えた。

Nina! Ay, ne yapayım, ne yapayım. Çok tatlı. Ay, <laughs> Amca! Dugu ya ya. Oh, ya. Ne? yanlış mı anladım?

Da, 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 da. Da, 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 güzeldi güzeldi. Neyse abi, videonun dedim. Daha fazla izliyor hakkında video istiyorsanız videoyu beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.